İyi akşamlar değerli izleyenler. Ülke Gündemi programıyla canlı yayına karşınızdayız. Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi Sayın Mehmet Tütüncü Bey canlı yayın konuğumuz. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Bey. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, sağ olun. Tabii değerli izleyenler, Mehmet Bey'i konuk etmemizin önemli bir nedeni var. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde geçtiğimiz 1-2 gün içerisinde çok ciddi olaylar yaşandı. Yine Amerika Irak'ı özgürleştireceğiz diyerek 2003 Mart ayında Irak'ı işgal etmişti. O tarihten bu yana Irak tam manasıyla hala kendini toparlayamadı, kendine gelemedi. Peki Iraklılar Amerika'daki yaşanan o gelişmeleri nasıl değerlendiriyor? Çok merak ettim ve bu nedenle Mehmet Tütüncü Bey'i yayınıma konuk almak istedim. Öncelikle yayınıma katıldığınız için teşekkür ediyorum Mehmet Bey. Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi olarak siz Irak'taki yaşanan olaylardan hareketle Amerika'daki o son günlerdeki çok tartışılan ve dünyanın gündemine oturan o görüntüleri nasıl okuyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? O Irak işgalini yaşayan, o işgale yani bizzat şahit olan isimler olarak siz nasıl görüyorsunuz? Iraklar nasıl değerlendiriyor?
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Maalesef 2003 yılında ABD Irak'ta kimyasal ve nükleer silahları bahane ederek Irak'ı işgal etti. Ve bu işgali de işte Saddam, diktatör Saddam rejimini iktidardan indirip oraya demokrasi getireceğiz diye geldiler. Ama maalesef ülkenin altını üstüne getirdiler. Ülkede her türlü mazalimi yaptılar. Belki yaşadığımız yüzyılın en ağır suçları orada işlendi. Kadın, çocuk, çoluk demeden silahlarla, hatta tanklarla şehirleri adeta yerle bir ettiler birçok bölgede. Ve tabii bunu yaparken aynı zamanda da ülkede birçok fitneyi de sokmuş oldular. Hem mezhep ayrımcılığı, hem etnik ayrımcılık, hem bölge ayrımcılığını da bilerek, isteyerek körüklediler. Orada yani Irak'ın bir daha eskisine gelmemesi için maalesef ellerine ne geldiyse yaptılar. Tabii ki bugünkü Amerika'da izlemiş olduğumuz manzara bize o günleri hatırlatıyor. Sürekli bu işgal öncesinde işte dünyanın en iyi demokrasisini Amerika'dadır. Amerikalılar Irak'a barışı, huzuru, refahı getirecekler diye geldiler. Ama ne yazık ki tabii ki o dönemde 35 yıllık bir diktatör rejimiyle karşı karşıyaydı Iraklılar ve Belki o dönemin en zalim diktatörlerinden birisiydi Saddam. Ancak en azından bir devlet mekanizması vardı. En azından belli başlı bir düzen vardı. Maalesef ABD işgali sonrasında bütün devlet altyapısını çökertip orduyu, polisi, bütün devlet dairelerini adeta tahrip edip yeniden sıfırdan bir ülke kurmaya kalkıştılar. Ve bu ülkeyi de dediğim gibi mezhep ayrımcılığı, etnik ayrımcılık, bölge ayrımcılığı üzerine kurdular ve Irak'ta o fitneyi başlattılar. Ve o fitne sonrası ABD'lerin yaptığı katliamlardan sonra da bu sefer Irak'taki bu özellikle mezhep ayrımcılığı yüzünden on binlerce insan hayatını boşu boşuna kaybetti. Birçok insan topraklarını terk edip başka yerlere göç etmek zorunda kaldı. Ve bu sürecin akabinde de 2014 yılında da bu sefer DAEŞ terör örgütü ortaya çıkınca Irak'ın pek çok bölgesinde hakikaten çok büyük dramlar yaşanmaya başladı. Yani ABD bizim için, Irak için terörden, gözyaşından ve yıkımdan başka bir şey getirmedi maalesef.
Evet, tabii ekrana da görüntüleri, o yaşanan, Amerika'daki yaşanan görüntüleri izleyenlerimizle paylaşıyoruz. Bir görüntü gelecek birazdan. O görüntü Irak'la ilgili aslında Irak'ı yakından ilgilendiren bir görüntü. O görüntüyü aslında yabancı değiliz daha doğrusu. Birazdan onu tekrar vermeye çalışacağım o görüntüyü. Biliyorsunuz Saddam Hüseyin bir şekilde koltuğundan edilirken o koltuğuna oturan Amerikalıların bir görüntüsü vardı. İşte o görüntüye benzer bir görüntü Amerika Birleşik Devletleri'nde ortaya çıktı. Kayıtlara girdi. Bakın değerli izleyenler, hemen o paylaşıyorum. Ben gerçi Mehmet Bey, bu görüntüleri izlediğinizde ne hissettiğinizi, duygusal manada ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Bu görüntüyü hatırladınız mı?
Tabii ki çok iyi hatırlıyoruz. Yani Irak'ta da benzer Saddam'ın saraylarına ve Irak devlet <clears throat> önde gelenlerinin koltuklarına oturup fotoğraflar çekip paylaşımlar yapıyorlardı. Yani şunu tabii ki hatırlıyoruz. İşte dünya etme bulma dünyasıdır maalesef. Amerikalılar bunu sadece Irak'ta da değil tabii ki Afganistan'da da yaptılar. Pek çok bölgede aynı mazalimi ya birebir kendi elleriyle yaptılar ya da arka planda başka milis güçleri, başka Silahlı güçleri desteklediler. Orada aynı manzaralara, çok benzer görüntülere şahit olduk. Bütün dünya şahit oldu. Dolayısıyla biz bunları görürken maalesef işte diyoruz Amerika her şeyi, bakın özellikle de Mehmet Bey, Irak'ta Amerika'nın yanında 30'a yakın ülke de aynı zamanda Amerikalılarla işbirliği içinde Irak'ı işgal ettiler. Başta da İngilizlerdi. Ama mesela İngilizler Irak'ı bildikleri için, daha önce Irak'ı uzun yıllar yönettikleri için İngilizler çok daha yumuşak bir şekilde Irak'a girmeye çalışıyordu. Ama Amerikalılar adeta züccaciye dükkanına girmiş fil gibi her şeyi sadece kaba kuvvete dayanarak, sadece gücüyle çözebileceğini zannediyordu. Orada da aslında en büyük hatasını yaptı Amerika. Çünkü Irak ordusu da dahil olmak üzere Irak halkının büyük kısmı Saddam rejiminden artık bıkmışlardı. 35 senede pek çok Saddam'a karşı, Saddam'ı devirmeye karşı birçok girişim olmuştu. Ama hepsi olumsuz sonuçlanmıştı ve pek çok insan, üst düzey generaller olsun, üst düzey siyasetçiler olsun, hepsi yakalanıp idam edilmişti. Saddam'ı tahtından indirmek için uğraşanlar. Ama yani Irak halkının artık içeriden bir hareketle Saddam'ı devrilmeyeceği kanaati oluşmuştu. Hatta kanaat da şuydu. Çünkü Amerikalılar bunu destekliyorlar arka planda. Her ne kadar Amerikalılara karşı bir düşmanca tavır içinde görünse de ama gerçekte öyle değildi. Ama dolayısıyla Amerika Irak'ı işgal ettiğinde çok büyük bir dirençle karşılaşmadı aslında. Çünkü herkes Saddam'dan bıkmıştı. Yıllarca 80-88 arası İran'la savaşmıştı. Irak ordusu, Irak halkı ekonomik olarak, psikolojik olarak her yönden zaten büyük tahribata uğramıştı. 8 yılın getirmiş olduğu savaş.
Peki Saddam Hüseyin'den bıkan o insanlar kimse artık bilemiyorum. Bugün ne düşünüyorlar?
Yani maalesef büyük kısmı Saddam en az diktatör da ama en azından bu mevcut şeyden, durumdan daha iyiydi. Çünkü Amerika geldi, öyle bir tahribat yaptıktan sonra Irak'a da maalesef genelde Iraklılardan iktidara getirdiği kişiler maalesef genelde yolsuzluklarla, genelde kendi çıkarları için, yani ülke çıkarından başka her şeyi düşünen tipleri maalesef iktidara getirdi ve yolsuzluk aldı başını gitti. Bir kesim çok aşırı
Ya bir bakıma o zaman bir Bir pişmanlık var değil mi o zaman? Bir pişmanlık var değil mi o zaman?
Elbette pişmanlık var. Şunda biz hemfikiriz. Saddam çok büyük bir diktatördü. Çok zulümler yaptı. Ama Amerika'nın geldiği bir gün vardığımız noktada Saddam'ı aratacak duruma geldi. Çünkü aynen şunu diyoruz. Eskiden bir tane Saddam vardı. Şimdi 100 tane Saddamcıklar oluştu ortada. Dolayısıyla Irak çok daha berbat oldu. En azından önceden bir ülke vardı. Topal yürüyen bir hukuk devleti vardı. Yani çok uygulanmasa da ama en azından tek bir yerden, tek otoriter rejimden zarar görüyordu insanlar. Ama şu anda çok farklı gruplardan görüyor. Farklı milis güçlerden, terör örgütlerinden, iktidarı da kısmen ortak olan siyasi gruplardan, çok farklı yerlerden, yani kime güveneceğini, kime sığınacağını, kime sırtını dayayabileceğini, kimden hakkını talep edeceğini bilemez bir durumdadır. Dolayısıyla tabii Saddam'ın döneminden daha beter oldu. Yani insanlar Saddam gidecek, bu diktatörden kurtulacağız, biraz rahatlayacağız diye düşünürken çok daha adeta yağmurdan kaçarken doluya tutuldular.
Vallahi değerli izleyenler, ben sayın değerli konuğumuza Mehmet Tütüncü Bey'e bu soruları sorarken bir yandan da Türkiye'yi düşünüyorum. Yani hani bugün günümüzde işte diktatör Recep Tayyip Erdoğan diyenler var ya, işte AK Parti gitsin, Recep Tayyip Erdoğan devrilsin, bunun için her şeyi mübah görenler var ya, işte özellikle Amerika'dan medet umanlar, Fransa'dan, İngiltere'den, işte İsrail'den medet umanlar var ya, o anlamda da aslında yanı başımızda Irak'ın ne hale geldiğini görüyoruz. Değerli konuğumuz da bu bakımda, o konu değerli konuğumuzun anlattıklarından hareketle ben de bir yandan da Türkiye'yi hayal ediyorum. 15 Temmuz gecesinde Türkiye'yi yıkmış olsalardı, darbede başarılı olmuş olsalardı Irak mı olacaktık, Suriye mi olacaktık? O anlamda düşünülmesi gerekir diye düşünüyorum. Peki Mehmet Bey, geçtiğimiz günlerde Irak Başbakanı Mustafa El-Kazimi Türkiye'ye geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir görüşme gerçekleştirdi. İki ülke arasındaki ilişkileri siz nasıl görüyorsunuz? Bu ziyaretin manası neydi? Bundan sonraki gelişmeler, olası gelişmelere dair öngörünüz nedir efendim?
Yani tabii ki öncelikle şunu söyleyeyim. Irak'la Türkiye arasındaki ilişkiler maalesef istediğimiz düzeyde değil. Özellikle son dönemde biraz sıkıntılar yaşanmaktaydı. Ve El-Kazimi ziyareti de açıkçası çok gecikmiş bir ziyaretti. İktidara geldikten sonra ki El-Kazimi şunu da altını çizerek söyleyeyim de geçtiğimiz yılın Ekim ayından itibaren Irak'ta çok ciddi protesto eylemleri başladı. Özellikle yolsuzluklara karşı, pardon yani 2019'un Ekim'inden bahsediyorum. Yaklaşık işte 14 ay önce başlayan şeye karşı, Adil Abdülmehdi hükümetine karşı protesto eylemleri, özellikle bu protestolar neye karşıydı? Bir, silahların tek devletin elinde, devletin kontrolünde olması, milis güçlerin dağıtılması, özellikle yolsuzluklarla mücadele, mezhep ayrımcılığı, etnik ayrımcılık, bölge ayrımcılığının ortadan kaldırılması, işte hak ve hukukun eşit paylaşım meselesi, bunlar hepsi Irak'ın yaşadığı sıkıntıları artık insanlara tak etmişti ve aylarca süren protestoların sonucunda ki 1000'e yakın insan bu protestolar sonucunda öldü. 25 bin üzerinde insan yaralandı ve artık hükümet istifa etmek zorunda kaldı. İşte istifa eden hükümetin yerine kurulmuş teknokratlar, yani bağımsızlar hükümeti anlamında gibi bir bu yeni El Kazimi hükümeti iktidara geldi. Yani bu da geldi aslında erken seçim hükümetidir. Yani ülkede hem bir takım yasalarda değişiklik yapacak, başta da seçim yasasında, çünkü orada çok büyük adaletsizlikler vardı. Seçim yasasında değişiklik yapıp bir takım reformlar yapıp bu erken seçime giderek Irak'ı bu kaostan kurtarmak için bir ara formülüydü. Bu iktidara geldikten sonra El Kazimi birçok ülkeye yapmış olduğu ziyareti maalesef yanı başındaki Türkiye ki bölgesel güç olarak en önemli ülkelerden birisidir. Irak için her anlamda önemlidir Türkiye. Ama bunu hep öteliyordu. Bu dışarıdan da bazı ülkelerin baskısından dolayı da olabilir. Özellikle biliyorsunuz iki ülkenin Irak üzerinde ciddi şey var. Bir, Irak'ı işgal eden, resmen işgal eden ABD, bir de Irak'ı fiilen işgal eden İran. İran etkisi. Dolayısıyla bunların ikisi de Türkiye ile ilişkilerin çok gelişmesine de açıkçası sıcak bakmıyorlar. Bundan dolayı da bu şey bayağı gecikti bu ziyaret. Ancak gecikmiş olsa da çok önemli bir ziyaretti. Çünkü Türkiye ile Irak arasında çok önemli konular var. Başta güvenlik meselesi PKK olmak üzere, Irak için su meselesi, Irak'ın suyunun çok çok büyük bir kısmı Dicle ve Fırat'tan Irak topraklarına akıyor. Bunun gibi ticari konular vardı. Pek çok alanda Irak'ın Türkiye'ye, Türkiye'nin Irak'a bağımlılıkları ve ihtiyaçları var birbirine. Çok derine dayanan bir geçmiş var iki ülke arasında. Türkiye bölgeyi uzun yıllar, Türkler bölgeyi uzun yıllar yönetmişler, idare etmişler. Bölgeyi iyi bilirler, bölge halkıyla ciddi, başta Türkmenler olmak üzere diğer etnik gruplarla akrabalıklar var. Dolayısıyla Türkiye'nin ciddi ticari bir hacmi var. 18 milyar dolar civarında Irak'ta bir ticari, 17 milyar pardon. Şu anda 20 milyar dolara çıkarılmak isteniyor çok kısa bir vadede. Dolayısıyla yeni bir sınır kapısının açılması meselesi var. Orada özellikle PKK'nın Irak'taki daha önceden Kandil'de ve ondan sonra Mahmur'da, en sonunda da Sincar bölgesinde bu 2014'te DAEŞ terör örgütü bölgeyi işgal edince bu sefer orada PKK orada da bir kendine alan buldu. Tam Irak, Türkiye, Suriye üçgeninde. Dolayısıyla Türkiye bundan da çok büyük rahatsızlık duyuyor.
Yani aslında DAEŞ'in temizlendiği noktaları PKK mı doldurmuş oldu?
Evet, aynen biraz öyle oldu. Veya o bölge özellikle Yezidilerin yaşadığı bölgeydi Sincar. Orada ama Peşmerge'nin kontrolündeydi.
Evet.
DAEŞ terör örgütünü geldiği zaman Peşmerge kaçtı, orayı terk etti. O boşluğu PKK doldurdu.
Evet, tabii baktığımız zaman bir açıklama dikkatimi çekti Mehmet Bey.
Ve sıkıntıları. Hı hı.
Irak Ortak Operasyonlar Komutanlığı, böyle bir komutanlık var demek ki Irak'ta.
Evet. Hı hı.
Bir açıklama yapmış. Tüm silahlı yapılar Sincar'ı terk etti demiş. Yani PKK'nın da orayı terk ettiğini açıklamış ama bizim Türk güvenlik birimleri bunu teyit etmemiş. Yani ne durumda tam PKK varlığını hala Irak'ın birçok noktasında sürdürüyor mu? Özellikle sizin Irak Türkmen Cephesi olarak sizin gençlerinize, sizin o çevrenizdeki insanlara, sizin vatandaşlara çok ciddi bir zararı var mı bu PKK'nın?
Şimdi bu Sincar Kerkük'e uzak ama bizim Telafer, yani Türkmenlerin yaşadığı Telafer'e yakın. Tabii ki zararı var. Her zaman hedef alıyor Türkmenleri bu PKK terör örgütü Irak'ta. Maalesef özellikle Türkiye PKK'ya karşı ciddi operasyonlar yaptığı zaman, yani PKK orada köşeye sıkıştığı zaman hemen Irak Türkmen Cephesi'ni tehdit etmeye başlıyor ve Irak Türkmen Cephesi'nin karargahlarına ve liderlerine karşı eylemlere girişiyor. Ve maalesef biz daha önce PKK'ya kaç tane Irak Türkmen Cephesi'nden şehitler de verdik. En son geçtiğimiz 3 gün önce rahmetli Alaaddin Salihi bizim Irak Türkmen Cephesi'nin Kerkük büro sorumlularından birisiydi. Onu 3 sene önce suikast sonucu, PKK'lıların suikast sonucu şehit ettiler. Ve onun anma töreninde bizim genel başkanımız Erşat Başkan konuşurken dedi işte bu şehidimizi katleden PKK'lı terör örgütüdü. Ama şu anda hali hazırda da Bölgede çok ciddi uyuşturucu ticaretiyle bu sefer gençlerimizi zehirlemeye kalkışıyor. Yani PKK her türlü zararı her yerde veriyor. Sadece Türkiye'de değil, maalesef öyle bir terör örgütüdür ki yani insan ticaretinden, uyuşturucu ticaretinden ve terör eylemlerinden bir şekilde insanlar nasiplerini alıyorlar. Maalesef o bahsedilen de Sincar bölgesinde ne yazık ki o Ortak Operasyonlar Komutanlığı'nın bahsettiği mesele çok da doğruyu yansıtmıyor. Çünkü orada PKK, şimdi orada iki türlü PKK vardı. Birisi Türkiye'den giden PKK militanları, ikincisi de orada bölgeden devşirdikleri militanları vardı. Şimdi oradaki özellikle bölgeden devşirilen militanlar başka adlar altında aynı şeylerini devam ettiriyorlar. Eylemlerini devam ettiriyorlar.
Peki bu komutanlığın bu açıklamasını nereye koymak lazım o zaman? Neden böyle bir açıklama yapma gereği duydu? Eğer gerçeği yansıtmıyorsa.
Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi Türkiye ister istemez Irak'tan gelen bu terör saldırılarına karşı Irak'ı köşeye sıkıştırıyor. Zaman zaman Irak topraklarında hem kara hem hava operasyonları yapılıyor. Hükümet bundan dolayı sıkışıyor diğer özellikle muhalif partiler karşısında. İşte Irak egemen ülke değil mi? Türkiye sürekli topraklarımızı ihlal ediyor. Niye buna karşı durmuyorsunuz? Direnmiyorsunuz falan. Yani Irak hükümeti de orada kendi pozisyonunu kurtarmak için tabiri caizse işte böyle bir anlaşmaya gitti. İşte hem bölgesel Kürt yönetimi, Bağdat yönetimi ve işte Sincar yerel yönetimiyle anlaşarak biz burayı, bölgeyi temizleyeceğiz. Terör örgütünden temizleyeceğiz. Ama şu anda gücü terör örgütüne yetmiyor açıkçası. Irak ordusunun gücü. Çünkü o biraz da Kürt bölgesindedir. Kürtler de buna karşı operasyon yapmıyorlar açıkçası. Yani bu da sadece Türkiye'yi oyalamak için bir taktik olarak görüyoruz biz bunu açıkçası.
Evet. Peki, son olarak şunu sormak istiyorum. Irak Türkmen Cephesi olarak neler yaşıyorsunuz orada? Hani Türkmenler, Türkmen kardeşlerimiz Irak'ta neler yaşıyorlar? Çok ciddi sorunlarla mı boğuşuyorlar? Türkiye ile bir işbirliği söz konusu mu?
Yani bir kere Irak Türkleri veya Türkmenleri dediğimiz ki ikisi de aynı şeydir. Bugün Irak'ın içinde nüfusun yaklaşık %10'unu temsil ediyorlar. Yaklaşık 3,5 milyon üzerinde bir Türkmen nüfusu tahmin ediyoruz. Tahmin ediyoruz dediğimiz çünkü elimizde sağlam veri yok. Sadece bir takım 57'de yapılan sayıma dayanarak bunu söylüyoruz. Dolayısıyla bölgede çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Hem önceden uzun yıllar Arapların iktidarda olduğu dönemlerde çok ciddi sıkıntılar yaşadık. Maalesef Irak işgaline yardım eden peşmergelerden 2003'ten sonra da bu sefer peşmergelerin işgaliyle karşı karşıya kaldık. Yani Irak'ta maalesef bir demokratik yönetim olmadığı için kimin gücü varsa, kimin elinde silahı varsa, işte özellikle de Türkmenlerin yaşadığı bölgeler zengin petrol yatakları olduğu için hep Türkmenler üzerinden maalesef bir takım insan hakları ihlalleri, Türkmenleri asimile etme, o topraklardan sürme, topraklarını ele geçirme vesaire birçok mazalimle uzun yıllardır, yani ana vatan Türkiye'den koptuğumuz günden beri, yani Birinci Dünya Savaşı sonrasından bugüne kadar maalesef bu sıkıntıları yaşıyoruz. Biz tabii ki artık Irak'ın vatandaşıyız. Üçüncü asli unsurlarından biriyiz. Bizim taleplerimiz tabii ki biz Irak'ta nüfus oranımızda demokratik bir şekilde Irak'ın yapılanmasına, Irak'ın refahına, Irak'ın kalkınmasına ve demokrasiye geçişinde çok büyük rol alabiliriz. Çünkü biz Irak'ın en eğitimli kesimiyiz, en demokrat kesimiyiz. Bizlerin atalarımızdan gelen çok uzun yıllar o bölgeleri yönetmişiz. Dolayısıyla Irak'ın zenginlikleri de bir Irak'ı değil belki 3 Irak'ı yaşatabilecek kapasitededir. Bunlar doğru dürüst kullanılırsa tabii ki. Ama maalesef bugün hep kardeş kavgasıyla, anlamsız bir takım dış güçlerin oradaki işte dış mihrakların oradaki oyunlarıyla orada işte mezhep çatışmaları, etnik çatışmalar, bölge çatışmaları bir şekilde son bulmuyor ve yolsuzluklar almış başını gidiyor. Haksızlık had safhada. Silah devletin tek elinde değil, birçok farklı farklı partilerin, milis güçlerin elinde silahlar var. Devlet bunları tam anlamıyla kontrol edemiyor. Dolayısıyla bütün bunlardan dolayı Türkmenler çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Ana vatanımız Türkiye'nin her zaman desteğine çok büyük ihtiyacımız var. Zaten Türkiye olmazsa biz bu kadar bu şekilde bir mücadele veremezdik. Ama bütün olumsuzluklara rağmen, bütün Zor duruma rağmen Irak'ta Türkmenler milli mücadelelerini, benliklerini, kültürlerini, dillerini korumak için ve orada kendi ayakları üzerine durmak için 100 yıldan beri verdikleri mücadeleyi bugün de sağlam bir şekilde vermeye devam ediyorlar. Tabii ki her zaman bütün Türk dünyasının olmak üzere tabii ki başta ana vatanımız Türkiye'nin desteğine, yardımına ihtiyacımız var.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey yayınımıza katıldığınız için ama son olarak şunu da sormadan edemeyeceğim. Bu Amerika'daki gelişmeleri nasıl okuyacaksınız? Bundan sonraki süreçte ne bekliyorsunuz? Mesela önümüzdeki günlerde de bir devir töreni olacak, yemin töreni olacak. Daha devam eder mi bu kaos Amerika'da? Onu nasıl görüyorsunuz efendim?
Yani tabii bütün dünya ibretle izliyor. Amerika için, Amerika'nın özellikle parantez içinde o çok iddia ettikleri demokrasi tarihlerine siyah bir leke düştü. Benim tahminim yani birkaç gün içinde bu kontrol altına alınır. Yani çünkü artık öyle görünüyor Trump da bu şeyden geri adım atmaya başladı. Tabii burada ciddi devlet yapısı, devlet mekanizması dimdik ayakta durarsa ve bir takım bu tür antidemokratik girişimlere müsaade göstermezse bu birkaç gün içinde kontrol altına alınabilir diye düşünüyorum.
Evet. Peki son bir mesajınız var mı bizi izleyenler efendim?
Burada başta ana vatanımız Türkiye olmak üzere bütün Türk dünyaya, bütün İslam alemine saygı, selamlarımızı gönderiyoruz. Bütün dünyanın Irak'taki Türkmenlerin yaşadığı sıkıntılara göz kulak olmalarını ve oradaki Türkmenlerin haklarını savunmalarını temenni ediyoruz. Bizler de bu programa katıldığınız için sizlere de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Peki. Ben teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. İnşallah ilerleyen günlerde tekrar benzer şekilde yayınlar yapmaya çalışırız. Irak Türkmen Cephesi Türkiye Temsilcisi Sayın Mehmet Tütüncü canlı yayın konuğumuzdu.
İnşallah.
Değerli izleyenler, bir başka yayında buluşmak üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, kolay gelsin.